Hiçbir şey yemedin yine bütün gün.
Boş ver yemeği. Konuşalım biraz.
Kitaplar niye odanın ortasında? Kaldırayım şunları.
Dokunma. İdam sehpası o.
O ne demek şimdi? Öyle şeyler söyleme lütfen.
Ne yapayım? Seni başka türlü durduramazdım. Her şey illaki düzenli olacak.
Evet. Dağınık olmanın kime ne faydası olmuş?
Dağınık olmanın kime ne zararı olmuş acaba?
Emin misin aç olmadığına?
Bu hayatta hiçbir şeyden emin değilim artık. Bütün gerçekler yalan çıkıyor. Bütün yalanlar da bir bir gerçeğe dönüşüyor.
Mesela?
Mesela biz. Mesela sen ve ben. Baştan kocaman bir yalandan ibaretken şimdi kimseyi ikna edemeyeceğimiz bir gerçeğe dönüştük.
Senle ben yalan mıydık yani?
Öyleydik. Ben babandan intikam almak için kullanmayı düşündüm seni.
İntikam mı? Necati sen iyi misin? Artık içmiyorsun sanıyordum.
Bugüne kadar söylediğim her şeyi de bir alkoliğin saçmalıkları olarak dinledin, öyle mi?
Yok, yok hayır ben öyle demek istemedim de. Anlamıyorum söylemek istediklerini.
Çünkü inanmak istemiyorsun. Nefes alışverişinin hızlanmasından anlıyorum bir felaketi sezdiğini. Bak, kalbin hızlı hızlı çarpmaya başladı bile. İşte bu yüzden bunları anlatmam lazım sana. Çünkü bir daha sana anlatma fırsatı bulabileceğimi sanmıyorum.
Tamam, anlat o zaman.
Babamın yaptığı bütün kötülüklerden babanı da sorumlu tuttum. Bu yüzden seni kullanmak istedim. Babana acıların en büyüğünü yaşatmak için sana aşıkmışım gibi davrandım.
Çünkü seni üzersem onu da üzerim diye düşündüm.
Sen bu kadar kötü bir adam değilsin.
Ben tahayyül edemeyeceğin kadar kötü bir adamım bey.
İnanmıyorum sana. Kötü biri değilsin sen. Eğer gitmem için, bir daha görüşmemek için söylüyorsan bunları. Sadece sevmiyorum demen yeter.
Onu da diyemiyorum işte. Bu yüzden anlatıyorum sana her şeyi. Çünkü artık yalanlarım tükendi. Hem zaten gerçekler de bizi ayırmak için yeterli.
Sen iyi değilsin bence Necati. Biraz uyu, daha sonra konuşalım, olur mu?
Bu hayatta söylediği ya da inandığı her yalan insanda bir yara açıyor bey ya. Belki de iyileşemeyeceği en baştan belli olan en büyük yaramız da budur. Aziz ve Sedef Türel'in kıymetli evladı. Mahur ve İlhan Türel'in biricik abisi. Başka hiçbir kayda değer vasfı olmamakla beraber etrafta sürekli sarhoş gezdiği bilinen, bütün gece içki içtiği için sabahları geç kalkan, hayatını karanlık bir odada kitap okumak suretiyle ziyan eden, ailesinin bütün imkanlarına rağmen hiçbir işin ucundan tutamayan ve hayattaki bu başarısızlıklarını okuyarak örtmeye çalışıp bir nebze olsun tatmin bulduğunu sanan Necati Türel. Tıpkı hayranı olduğu Oscar Wilde gibi fiyakalı bir son söz dahi söyleyemeden hayata veda etmiştir.